Jean-Jacques Rousseau yazılar yazıyor. Toplum sözleşmesi, bu felaket üzerine diyor ki 7 katlı ev yaparsanız, siz depreme tedbir almazsanız doğacak sonuç bu.
Hı hı. Hı hı.
Kant diyor ki biz dünyayı tanımıyoruz diyor. Doğal olan diyor afet olamaz diyor. Doğal olan doğaldır diyor. O işleyişini yap.
Hı.
Felaket ona uygun tedbir almadan yaptığımız bizim konutlarımızdır, yapılarımızdır. Felaketi o oluşturuyor diyor. Çok makul, çok felsefi, çok rasyonel bunlar açıklamaları zaten.
Evet.
Ve şunu diyor, insan çok kibirli, insan çok hırslı, doğa olana ve tabiata kendini adapte etmiyor. Ona uygun davranmaya çalışmıyor. Doğayı kendine uydurmaya çalışıyor diyor.
Kesinlikle.
İtiraz bu.
Evet.
Şimdi buradan aslında müthiş bir felsefe, aydınlanma doğuyor.
Evet.
Kant'ın işte, ama bu aydınlanma şimdi herkes diyor ki işte hümanizm, ya bu şey değil. Yani inançları terk edelim, var olan her geleneği reddedelim, kültürü reddedelim değil. Diyor ki bunu disiplin edelim. Bunları doğru anlayalım. Bunlara doğru politikalar oluşturalım. Sosyal değişime rehberlik yapıyorlar.
Evet.
Öncülük ediyorlar. Ve ben şunu diyorum.
Hı hı.
Buradan bizim bir ontolojik, felsefi bir çıkarım yapmamız lazım. Bunun bir boyutu var.
Kesinlikle.
Ontolojik tarafı var bunun. Nedir? Bir defa insanlığın 15. yüzyılda Descartes'la başlayan bir kırılması var. Evren anlayışımız, çok uzatmadan kısaca.
Estağfurullah.
Bir evren anlayışımız değişti bizim. Böyle ikili bir evren anlayışı, dualist bir evren anlayışı oluştu.
Hı hı. Hı hı.
Ruh beden gibi.
Evet.
Ve o bütüncül evren anlayışı, yani evreni biz sonuna kadar tüketebiliriz anlayışı, hükmedebiliriz anlayışı.
Evet.
Belki Karl Marx'ın itiraz ettiği, Karl Marx mesela işte o sosyal değişmeye ve mülkiyet edinmeye.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında Kant da şunu söylüyor. Diyor ki dünyada insan misafir. Biz misafir olacağımız yere hiç ayrılmayacak gibi hükmetmeye çalıştık diyor.
Evet.
Ve biz aslında insanın insanca yaşayacağı bir yuvayı, konutu ne diyoruz ona?
Hı hı.
Menkul kıymete dönüştürdük.
Evet. Evet.
Şimdi birikimini insanlar kültüre, edebiyata, sanata, daha insanca yaşamaya ayırmadı. 3 ev, 10 ev, apartman dikmeye dayandırdık.
Evet.
Şimdi bir defa bir ontolojide varlığı anlama, doğayı anlamayla ilgili bir sorunumuz oldu.
Hı hı.
Burada bir kırılmamız var. Bu sosyal değişme aslında buradan hareketle bir defa biz de ders çıkarmalıyız.
Evet.
Mesela gerçekten varlığı nasıl anlayacağız? Dünyada niçin varız? Hayatın anlamı ne? Doğayla, evrenle nasıl bir ilişki kurmalıyız? İnsan kim? İşte insan, öznesi de nesnesi de insan diyorum. Bu anlamda biz elimize yaptığımızın bedelini ödüyoruz aslında. Hatay için söyleyeyim. Bir öz eleştiri yapalım. Burada merhum Demirel'in bir sözü var. İki diyor, hayıflandığım iki hatam var. Bir tanesi diyor Amik gölünü ovaya dönüştürmek diyor. Şimdi siyasetçi buna kim zorluyor? İnsanımız zorluyor.
Evet. Orada 5-6 metrelik bir göl vardı. Müthiş bir ekolojik denge vardı. Evet. Dünyanın belki göz bebeği bir göldü burası. Evet. Etrafında zaten tarım yapılıyordu. Ve belli bir alan göldü. Ve içinde kumullar vardı, tepecikler vardı. Ve açgözlü, hırslı insanlar, ağalar burada işte yok şey var diyerek, tabii orada müthiş bir ekolojik denge vardı, kuş türleri vardı, hayvan türleri vardı. Ve dediler ki burada hastalık yapıyor, burayı kurutalım ve tarıma dönüştürelim. Yetmedi, o kumullarda şehir inşa ettik. Kumlu diye bir ilçe doğdu. Evet. Betonlaştı. Ovayı bu sefer katletmeye başladık. Bugün depremin en yıkıcı olduğu yerler nereler? Ovalar, yumuşak zeminler, kaygan zeminler. Ve buralar betonlaştırdık. Yetmedi, ne yaptık? Ovaya havalanı yaptık. Biraz yağmur yağdığında su basıyor, bir zelzelede yıkılıyor. Dolayısıyla bu ontolojik bir varlığı anlama, tabiatı anlama, insanın kendini anlaması, burayla doğru bir ilişkiyi yeniden gözden geçirme. O zihin inşasına buradan başlamalıyız. Burada biz çok sınırlı bir zamandayız. Muvakkat bir geçici bir süre ve emanet edeceğiz. Biz sanki hiç gitmeyecek miyiz? Bizden sonraki nesile ne emanet ediyoruz? İkincisi epistemolojik bir boyutu var bunun. İşte Lizbon depremi sonrasında buradan böyle bir çıkarım elde ediliyor. Ne yapılıyor? Ha, deniyor ki 7-8 katlı evler yapmayacağız. Deprem diye bir olgu var. Deprem cehaletini yeniyorlar. Biz şu an deprem cahili, felaket cahili insanlarız. Bakın bizim tarihi şehirlerimiz, kadim şehirlerimiz yamaçlara kurulmuştur. Daha ahşapla böyle taşın birlikteliği, harmanı oluşmuştur. Ve yüzyıllardır ayakta. Payas'ta külliye yaklaşık 400-500 yıldır ayakta. Mimar Sinan'ın yaptığı Kalfalık dönemi Sokullu Külliyesi, Kervansaray, kale ayakta. Şu an insanlar orada konaklıyor, oraya sığındılar. Taştan yapıldı, deniz kenarında ama asla ona baş kaldırmayan bir mimari. Onunla uyumlu, ona saygı duyan, ona hürmet eden. Bence biz bugün bu epistemolojiyi inşa etmeliyiz. O bilgiyi. Ben burada hemen küçük bir parantez. Mesela ülkemizin şöyle bir avantajı var. Bu epistemoloji yani deprem bilincini, yani sadece korunma, yatma değil. Belki bunu da değiştireceğiz. İşte cenin şeyinde yatmalı. Çünkü çok katastrofik bir yıkımdı, büyük bir yıkımdı. Evet. Sadece yana sığınma yetmedi. İlk kurtarma ekibi, gönüllü kurtarıcılık, insani yardım. Mesela bunların bilgi. Ben mesela burada hemen şunu söylüyorum. Mesela bizim askerlik eğitimlerimiz var. Uzun süreli olanı var, kısa süreli var. Mesela askerliğimizde bu temel eğitimlerle beraber bilinçli bir eğitimin, hatta bunun bir sertifikasyona dönüştüğü, profesyonel bir kurtarıcılık eğitimine dönüştürebiliriz aslında. Köyden de insanımız geliyor, şehirden de insanımız geliyor.
Askerden gittikten sonra herkes aslında belki de bu ekipmanı da teçhizatı da yanında bulunduracak bir şeyi de vererek, sadece eğitimini değil. Biz çünkü Anadolu zaten, tüm dünya böyle ama Anadolu zaten bu anlamda depremler ülkesi, afetler ülkesi. Yangını da sel felaketinde nasıl ilk aksiyon alınacağı, insani yardımı, ilk müdahaleleri, bunun eğitimi. Birincisi bu. İki, cezaevleri. Şimdi cezaevlerinde bir sürü insan var. Tamam, bir ceza çekiyor ama bence burada o insanları da dönüştürelim. Bence en büyük vereceğimiz bilgi bu depremle ilgili bilgi. Yani okullardaki anaokulundan başlayan eğitim tamam güzel. Ama bu çok güzel. Sadece bir depremden korunma eğitimi. Bence orada da sertifika verelim. Evet. Kurtarma ekibinde, gönüllü insani yardımda, okullarımızda mutlaka, yüksek öğretimde de mesela şu an üniversitelerimiz ilk aksiyon alanlardan oldu. Şu an bölgeye gerçekten inanılmaz katkı sağlıyor. Yüksek Öğretim Kurulu Başkanımızın da hemen çağrısıyla oralara kurtarma ekibi gidiyor, sağlık ekibi gidiyor. Gönüllü şu an üniversitelerimizde, mesela bizim üniversitemizde afet ve insani yardım programımız var. Yüksek lisans programımız var. Şehir araştırmaları merkezimiz var. Şu an mesela bu çalışmaları yapıyoruz. Üçüncüsü, çok uzatmadan buradan aksiyoloji, ahlaki çıkarımlar elde etmeliyiz. Yani şu, artık insanı inşa ederken, şehri inşa ederken bu bileşenlerin tamamında hepimize sorumluluk düştüğünü bileceğiz. Bu vazife hepimizin, bu ödev hepimizin. Almanlar biliyorsunuz o büyük savaştan, yıkımdan hızla çıkan ülkelerden bir tanesi. Vazife ahlakıyla çıktılar. Kant'ın yine o vazife ahlakı. Çünkü bu Lizbon depreminden, bu savaşlardan dersleri aldılar ve felsefi çıkarımları yaptılar. Sosyal değişim nasıl olacak? Rehberlik ettiler. Bence biz bugün think tank kuruluşlarıyla, STK'larla ki Yazarlar Birliği işte zaten bunu yapmaya çalıştık. Yani aslında şu an biz bir aksiyon alıyoruz. Diyoruz ki aslında bu işin bir sosyal değişimi olacak, kültürel değişimi olacak. Bunun doğru bir rehberliğini yapalım. Bizim bu anlamda potansiyellerimiz var. Bu sosyal değişimi, kültürel değişimi çok iyi analiz etmeliyiz. Sadece insanların barınacağı bir yer mi yapacağız? İnsanca kalacağı o mimari yapıların, sanat eserlerinin ihtiva edildiği bir yuvalar, bir yapılar mı oluşturacağız?